Arkadaşlar herkese selamlar. Bugün yine karşınızda bir ürün inceleme videosuyla bulunmaktayım. Bugünkü ürünümüz önceden de hatırlayacağınız üzere bir e, kamp ocak seti incelemiştik. Kamp e, yemek pişirme seti incelemiştik. AliExpress'ten almıştım. E, Nurgaz'da dört yüz dört yüz elli lira falan da o set. Bu sefer de e, bu Trendyol mega indirimlerinden almış olduğum Nurgaz'ın mini kamp yemek pişirme setini inceleyeceğiz. Ee, sizin için ormana geldim. Ormanda inceleyeceğim. Ee, biraz rüzgar var. Umarım sesim geliyordur. İncelemeye yavaştan başlayalım. Ee, gördüğünüz gibi hemen karşımıza Nurgaz'ın sembolü, amblemi çıkıyor. Ee, yine bir fileli, e, nasıl diyeyim size, fileli çantası var. Bu set ikili set arkadaşlar. Ee, tek kişi için bir set. Şöyle açalım. Gördüğünüz gibi Nurgaz reklamı da olmuş oluyor. Şöyle Nurgaz'ın şeyi var, yazısı. Buraya geçmeden önce bunu bir inceleyelim, değil mi? Şöyle odaklıyordur umarım. Evet, odaklıyor. Şöyle açalım. Bu sefer e, tutma kulpları yumuşak plastikten imal edilmiş bu Nurgaz'ınki. Şöyle göstereyim size. Gördüğünüz gibi e, diğeriyle aynı malzemeden imal edilmiş. Tamamen aynı arkadaşlar. Bu e, biraz da sos tavasına benziyor arkadaşlar. Yani evimizde kullandığımız sos tavaları var ya, aynı onun gibi bir tava. Boyutları da aynı onun kadar. Sanırım e, altı santim, yok pardon on santim çapı var arkadaşlar. Şöyle on santim çapı var. altı santim de yüksekliği var. Şöyle altı santimde bir yüksekliği var. Şöyle gördüğünüz gibi. Ee, diğer tavasına geçelim. Bu tenceresiydi. Şimdi tavasını çıkaralım. Bu da tavası. Ee, gördüğünüz gibi ben arkadaşlar tavanın içine Nurgaz'ın şöyle bir kartuşunu koydum. Bu kartuş iki yüz otuz gramlık bir kartuş. Yani iki yüz otuz gramlık kartuş bu e, yemek setinin içine tam oluyor arkadaşlar. Yani bunun için de ayrı bir yer açmanıza gerek yok. Bunu da yemek pişirme setinin içine koyabiliyorsunuz. Size hatta şöyle göstereyim.
Tam oluyor arkadaşlar. Şöyle göstereyim. Gördüğünüz gibi tam oluyor. Hatta biraz boşluk kalıyor arkadaşlar. Bu boşluğa da etrafını şöyle, yani bunu peçeteye geçirip koyarsanız çantanızın içinde sallanırken ses çıkarmaz. Gördüğünüz gibi. Boyutlarını da tava ve tencerenin görün. Tavanın yüksekliği altı santim. Ee, tencerenin yüksekliği on santim arkadaşlar. İkisinin çapı da eşit. ona on çapları var. Te, e, tencerenin yüksekliği on santim, çapı on santim. Tavan yüksekliği altı santim, çapı on santim. Çapları dediğim gibi eşit. E, hatta size Allah bunu koyayım. Size bir de bunu göstereyim nasıl tutuluyor, nasıl şey yapılıyor. Sallayalım biraz. Bakalım güçlü mü? Evet, herhangi bir sıkıntı yok. Ama e, bu sert plastik olmadığı için sıcakta erir arkadaşlar. yüzde doksan erir yani bu. Dikkat edin. Şöyle göstereyim size. Gördüğünüz gibi böyle birbirine geçmeli arkadaşlar. Şimdi size bir de ocakta nasıl duruyor onu göstereyim. Şimdi ocağımızı sembolik olarak takıyorum ben kartuşa. Şöyle dursun. Tam takmayayım, boşuna gaz gitmesin. Şöyle nasıl duruyor onu da göstereyim size. Evet, gördüğünüz gibi duruş da bu şekilde arkadaşlar. Herhangi bir dengesizlik söz konusu değil. Çapını da görüyorsunuz. Çap da tam yani dengesizlik olmuyor. Evet, ocak setimiz bu şekilde arkadaşlar. Şöyle çıkarayım ben bunu. Bu da Nurgaz'ın. Nurgaz'ın setini yapmış olduk. Ee, aldığım fiyat arkadaşlar, bu tencere tava setini elli liraya aldım kuponlarla. Bunu önceden almıştım. Tanıtımını yaptım zaten. Ee, siz de bu Eylül ayındaki indirimleri kaçırmayın. Bayağı güzel indirimler var. İşinize yarar. Demedi demeyin. Gördüğünüz gibi ben ucuza yemek pişirme seti almış oldum. Bunu da içine geçirelim.
Evet, setimiz bu kadar. Evet arkadaşlar, izlediğiniz için teşekkür ederim. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Hoşça kalın.